Afrika'daki Bağımsızlık Hareketleri ve Afrika Birliği. İkinci Dünya Savaşı sonrası, Afrika kıtasında milliyetçilik akımları güçlenerek sömürgecilik sistemini zayıflatmıştır. Bu süreçte birçok Afrika ülkesi bağımsızlığını kazanmıştır. İlk adımlar ve önemli bağımsızlık hareketleri. Gana, 1957'de İngiltere'den bağımsızlığını kazanarak Afrika'da bağımsızlık hareketine öncülük etmiştir. Nijerya, Kenya, Gambiya, Gana'dan sonra sırasıyla 1960, 1963 ve 1965 yıllarında bağımsızlıklarına kavuşmuşlardır. Cezayir, Fransa'nın en önemli sömürgelerinden biri olan Cezayir'de şiddetli bir bağımsızlık savaşı yaşanmıştır. 1954'te başlayan bu savaş, 1962'de Fransa'nın teslim olmasıyla sonuçlanmış ve Cezayir Demokratik Halk Cumhuriyeti kurulmuştur. Libya, müttefiklerin yardımıyla 1951'de yabancı egemenliğinden kurtularak Libya Krallığı kurulmuştur. Afrika Birliği Teşkilatı (OAU). Bağımsızlıklarını kazanan Afrika ülkeleri, birlik ve beraberlik içinde ekonomik kalkınmayı sağlamak amacıyla 1963 yılında Afrika Birliği Teşkilatı'nı kurmuşlardır. Merkezi Etiyopya olan bu teşkilatın üye sayısı 32'ye ulaşmıştır. OAU'nun temel amaçları arasında ülkelerin bağımsızlıklarını korumak, birlik ve beraberliği sağlamak, ekonomik ve sosyal sorunları çözmek ve uluslararası ilişkileri geliştirmek yer almaktadır. 10 soru ve cevap. Afrika'da bağımsızlık hareketleri hangi dönemde yoğunlaşmıştır? İkinci Dünya Savaşı sonrası. Afrika'da bağımsızlığını ilk kazanan ülke hangisidir? Gana. Cezayir'deki bağımsızlık savaşı ne kadar sürmüştür? Yaklaşık 8 yıl. Afrika Birliği Teşkilatı ne zaman kurulmuştur? 1963 yılında. Afrika Birliği Teşkilatı'nın merkezi neresidir? Etiyopya. Onun temel amaçları nelerdir? Ülkelerin bağımsızlıklarını korumak, birlik ve beraberliği sağlamak, ekonomik ve sosyal sorunları çözmek ve uluslararası ilişkileri geliştirmek. Nijerya hangi yılda bağımsızlığını kazanmıştır? Libya'nın bağımsızlığı kimlerin yardımıyla gerçekleşmiştir? Müttefiklerin. Cezayir'in bağımsızlığını tanıyan antlaşma hangisidir? Antlaşması. Afrika Birliği Teşkilatı kaç ülkeden oluşmaktadır? Kurulduğu dönemde 32 ülke.